42 derece olacaktır. Güler bir ABC üçgenin açılarını bir iletkiyle ölçmüş ve aşağıdaki bilgileri vermiştir. Gayet kolay bir soru. A köşesi 20 ile 75 arası. A köşesi madem 20 ile 75 arasında ise A köşesi 55 derecedir. B köşesi 30 ile 85 derece arasındadır. Demek ki B köşesi de 55 derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 70 derece kaldı buraya da. 60 ile kaç arası 70 derece olabilir? 130 derecenin arası olabilir. 8. sorumuzda aşağıdaki ABCD dikdörtgeninde DE'nin EC'ye dik olduğu bir görüntü verilmiş. Akın isimli öğrencimiz Akın verilen şekilde iletkisinin merkezini artı işaretini yani E noktasına denk getirince AE işaretleyelim. AE, DE, CE ve BE kenarları iletkide sırasıyla 180 derece. Şöyle iletkiyi de çizelim. Şöyle bir iletki çizelim. İletkiden getirelim buraya o zaman. Şöyle bir iletki oluşturalım burada. Evet, merkez de burada. Diyor ki AE 180 derece den gelmektedir. Tamam. Sırasıyla DE X'e, CE Y'ye ve BE de X eksi 130'a den gelmektedir. Buna göre Y açısı kaç derecedir diye soruyor. İletkinin bu tarafı 180 derece ise diğer tarafı da sıfırdır. X eksi 130 nasıl sıfır olabilir? Demek ki X 130 derecedir arkadaşlar. X 130 derece ise demek ki buradan buraya kadar 50 derecede. Zaten burası da 90'dı. Değil mi? 90 50 daha 140. Burası da 40 derece olduğuna göre Y açımız 40 derece olacaktır. Cemil aşağıdaki kareli zeminde pergelin iğneli ucunu A noktasına, iğneli uç A noktasına sabitleyip kalemli ucunu B noktasına koymuş. Kalemli ucunu B noktasına koymuş. Peki. Demek ki şöyle yarıçapı AB olan Bir çember çizebiliriz burada. Merkezi A, yarıçapı AB olan bir çember çizebiliriz. Bakın her bir birim kök 2 bölü pi olan bir kareli zeminde çalışıyoruz. Şimdi AB'yi de biz AB'yi de arkadaşlar hemen bir dik üçgen içine alırsak şurada. Burası kök 2 bölü 2. Burası da kök 2 bölü 2 ise oldu 2 kök 2 bölü 2. 2 kök 2 bölü pi. Bu dik kenar da 2 kök 2 bölü pi. 90 45 45 üçgeninden bunların kök 2 katı 2 kök 2 çarpı kök 2'den 4 bölü pi olacaktır. 4 bölü pi. Yani yarıçapımızı da tespit ettik. Yarıçapımız da yani AB uzunluğumuz 4 bölü pi olacak gençler. Tamam. Sorumuzu okuyalım. Diyor ki A noktasına sabitleyip kalemli ucunu B noktasına koymuş ve B'den başlayıp saatin tersi yönde ilerleyen bir çember çizimi yapmıştır. Saatin tersi yönde bir çember çizimi yapmış. Cemil C noktasına gelince çizimi sonlandırmıştır. Demek ki B, K diyeyim, B, K, C yayını çizmiş. Bu kaç birim ilerlemiştir? Bu yay uzunluğu kaçtır diye soruyor. Yarıçapı tespit etmiştim 4 bölü pi diye. O halde şurası da görüyorsunuz 90, yani 4'te 3'lük bir kısmını gitmiş. 2 pi R'nin 360'ta 270, yani 4'te 3'lük bir biriminde hareket etmiş. R yerine 4 bölü pi yazarsam 4'ler gider, pi'ler gider. Cevabımız 2 kere 3 6 olacaktır. Yani 8'lik bir çemberde 2'lik birimi yürümemiş. Geri kalan 6 birimlik yeri çizmiştir. 10. soru. Mert ABCD dörtgeninin B köşesine iletkisini şekildeki gibi koyunca dörtgenin iki kenarı A artı 80 ve A artı 10 değerlerine denk gelmiştir. BD işaretleyelim. BD doğru parçasının B köşesinin açıortay olduğuna göre şekildeki X kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. Şu açının tamamını bulalım. A, B, C açısının tamamını bulalım. A artı 80'den A artı 10 çıkarsa A'lar gider, 80 eksi 10'dan 70. Açıortaydı 35 buraya, 35 buraya. 90 derece, 90, 35. X'e 55 derece kalacaktır. Evet, gayet kolay bir soru.
Özer aşağıda verilen birim kareli zeminde, pergenin iğneli ucunu A noktasına sabitleyip kalemli ucunu B köşesine koyarak B'den başlayarak bir çember çizimi yapmıştır. A ve B noktaları dışındaki pembe noktalardan, şu pembe noktalardan kaçı Özer'in çizdiği çember bölgesinin içinde, iç bölgesinde olur diye soruyor. Yarıçapı tespit ediyorum. Bakın yarıçapımız şöyle 2 birim düşey, 3 birim yatay dik kenarlar arasını alırsak Pisagor bağıntısından 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4, 9 daha 13'ten kök 13 birimlik, kök 13 birimlik bir yarıçapımız var. Kök 13'e göre 2'ye 3'lük şöyle hatta yarıçapları da tespit edebilirim. Böyle noktalar yapabilirim kendime. 2'ye 3'lük dikey düşey uzunluklar arasında alarak böyle kendimi oluşturabilirim hatta yarıçaplar daha net görüntüler elde edeyim diye. Sonra çemberimi şöyle çizeyim. Kök 13, şurası ise 4 birimdir. Kök 16 bunu içine almayacaktır. Aşağı yukarı şöyle bir çember oldu. Diyor ki kaç tanesi iç bölgesinde olur? 1, 2, burası da içinde olacaktır. Burası da içinde olacaktır. Şöyle 3 tane noktayı A ve B dışında 3 tane noktayı almış oldu. Yani yarıçapları çizerek daha güzel bir görüntü oluşturmaya çalıştık. 12. soruyu açıklayayım arkadaşlar. Diyor ki aşağıda birim kareli bir zemin ve bu zeminde bir tane mavi. Mavi, bir tane mavi. Gönderdiğim sorularda renkli görüntüler var. Mavi burası. Diğerleri ise pembe. Diğerleri ise pembe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, <clears throat> 12 tane de pembe nokta var. Tamam. Başak pergelinin iğneli ucunu şekildeki mavi noktaya koyuyor. Şekildeki mavi noktaya koyuyor. Kalemli ucunu ise A noktasına koyuyor. Şuna dikkat edelim. Ve saatin tersi yönde bir çember çizimine başlamış. İğneli ucu burada, A noktası da burada. Kurşun kalem kullanayım burada. Şöyle çember çizimine başlamış. Yarıçapı 3 olan bir çember çizimine başlamış. Ancak bu çemberin yarıçapı devamlı değişiyor, çember de değişiyor. Nasıl? Aşağıda bize hikaye anlatıyor. Diyor ki yapmakta olduğu çizim eğer pembe bir noktaya rastlayacak olursa Başak çizimi o esnada o noktada durduracak ve kalemli ucu, dikkat edin buraya, kalemli ucu altında çizmiş, En yakın pembe noktaya koyup aynı yönde çember çizimine devam edecektir. Peki soru ne? Buna göre Başak'ın yapacağı çizim verilen pembe noktaların kaçından geçmez? Pembelerin kaçından geçmez? Bu çizime böyle devam ettiği zaman kaçından geçemez diyor. Söylediği şartlar ölçüsünde çizime başlıyorum. Sivri uç mavi noktadaydı. Kalemli uç A noktasındaydı. Yani yarı çapı 3 olan bir çember çizmeye başlıyorum. Hop. Ah, pembeye den geldim. Burada hop. Pembeye den geldim. Gitti bu. Şimdi diyor ki buna den geldikten sonra bu kalemli uca en yakın olan yeni. Buna en yakın yeni bir pembe nokta seçin kendinize. Buna en yakın pembe noktamız burası. Şimdi kalemli ucu oraya koyup aynı yönde saatin yönünün tersinde çizim yapmaya devam edin. Şimdi yarıçapımız 4 oldu böylece. 1, 2, 3, 4 birim. 2, 3, 4. Böyle geldim. Hop, yine bir pembeye den geldim. Bu sefer yarıçapı 4 olduğu için kalemli ucun yerini yine değiştirmem lazım. Buna en yakın yer şurası oldu bize yarıçapı 5. Çizime devam ediyorum. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer buraya den geldi. Kalemli ucu en yakın pembeye getiriyorum. Bu sefer buraya. Yarıçap yine 4 oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 birim. Çizime devam ettiğim zaman bu noktada gitti. En yakın nokta yine A noktasına geri geldim. Aynı hareketler devam edecek. Peki nerelerden geçemedi, nerelerden geçemedi işaretleyelim. 1, 2, 3, şu 4 noktadan hiç geçemedik.